Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan, Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan Savaşçıları, Bakugan Duruşu.
Hemen geliyorum. Pekala, bir yağsız espresso. Beklettiğim için özür dilerim. Alın bakalım.
Affedersin, yangın alarmını duyuyor musun?
Ee, hayır, neden?
Çünkü çok ateşlisin. Hem de çok.
<laughs> Sakin olun çocuklar. Hmm, acaba Runo'ya büyük babamın Helci olduğunu söylesem benimle bir daha konuşur mu? Keşke birini anlatabilsem. Herhangi birini.
Vay canına. O garson kız işi canlandırıyor. Burası ne kadar dolu. Keşke yemeğiniz için de aynı şeyleri söyleyebilseydim.
<laughs> Çok espritüelsin. Dinle. Sessiz ol. Kızım Runo seni duyabilir.
Runo, çok sessizsin. Sorun nedir?
Oyun bitti.
Hayır.
Oyun bitti. Ha, sizin için bitti.
Aa, Runo.
Ha?
Biraz konuşabilir miyiz?
Ee, hangi konuda?
Ee,
Shun, her şey yolunda mı?
Bilmiyorum.
Ben yüz kişiden doksan yedinci.
Ne? Runo'nun orada ne işi var? Nasıl bu kadar çabuk yükseldi? Ve haftalardır bir numarada olan kişiye bakın. Sinir bozucu Masquerade. Shun, kendini bırakmışsın. Altıncı sıradasın.
Dan, Masquerade'in gelmeden önce şunun birinci sırada olduğu doğru mu?
Evet, o harikaydı. Ama sonra topu attı ve bir daha kaldırmamaya karar verdi.
Artık Bakugan oynamıyor mu?
Hayır. Shun ve ben eskiden en iyi arkadaştık. Her şeyi birlikte yapardık. Bizi kimse ayıramazdı. Ve Bakugan başladığı zaman kanunları koyan bizdik. Kuralları birlikte belirledik. Shun bütün hareketleri çözüyordu.
Pekala. Şimdi beni iyi dinle Dan. Rüzgar özelliği için öyle bir yetenek geliştirelim ki maç sahasında duran bütün rakipler uçup gitsin. Herkesi yensin.
Harika fikirleri vardı. Sonra birdenbire kaybolmaya başladı. Bazen bir konuşmanın ortasında gidiyordu. Evet Shun, ne düşünüyorsun?
Üzgünüm.
Ha?
Şimdi gitmem gerekiyor.
Ha, dur, Shun! Çok tuhaftı. Annesi hastaneye kaldırıldıktan sonra birdenbire değişti.
Şun, keşke sürekli bunu düşünmeseydin.
Anne, iyi misin?
Ah Şun, buradasın.
Evet.
Şun,
Evet.
çantamı getirebilir misin? Senin için sakladığım bir şey var. Sanırım hoşuna gidecek.
Ama ben...
Bana çantamı ver Şun.
Ama hiçbir şey istemiyorum anne.
Evet, biliyorum. Ama bir anne bazen sadece oğlunu sevdiği için ona bir şey vermek ister. Şimdi eve gidip çantamı getir, tamam mı? Sen harika bir evlatsın.
Of, keşke annem benim için endişelenmeyi bırakıp kendi için endişelenmeye başlasa. O benim için her şeyi yapıyor. Ve bana en çok ihtiyacı olduğu anda yine beni mutlu etmeye çalışıyor. Keşke, keşke elimden bir şeyler gelse. Buradan çıktığı zaman onun için her şeyi yapacağım.
Şun, hala orada mısın? Oyun oynamayı bırak ve buraya gel. Benim ev kurallarım alıştığından biraz farklı.
Hayır, o benim patronum değil. Ona çok kızıyorum.
Benim ev kurallarım alıştığından biraz farklı. Benim istediğim gibi olsaydı arkadaşlarıyla daha az zaman geçirip bir savaşçı olmaya çalışırdı o.
Öyle olmayacak ihtiyar.
Durumunda şu anda herhangi bir değişme yok efendim.
Şun.
Sonunda geri geldin. Bu kadar cesur olduğunu düşünmüyordum. Pek formda değilsin. Yine de oynamaya hazır mısın dostum?
Ben hazırım. Peki sen hazır mısın?
Saha açıl.
Saha açıl!
Geçit kartı hazır.
Geçit kartı hazır!
Bak burada ne yazıyor? Adın ve adın kaybeden. Ve Bakugan savaş. Kalk Sarus. Hadi başla.
Bakugan savaş! Ravenoid kalk!
Ne? Yine çok konuşup az oynuyorsun. Pekala ben başlıyorum. Ama önce biraz destek çağıracağım. Uzun zamandır karşılaşmadık değil mi? Kalk Glorious.
Ravenoid üç bir sıfır G, Glorious iki dokuz sıfır Y.
Yetenek kartı etkin. Ateşini görelim.
Ravenoid güç seviyesi beş sıfır G düştü.
Senin işini bitireceğim dostum. Ve bu sana üstün hareketlere sahip olan ustadan bir ders olsun.
Bu kadar aceleci olma çekirge. Geçit kartı açıl!
Ravenoid bir sıfır sıfır G arttı.
Ne? Ha?
Devam et havalı çocuk.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Ventus Falconeer kalk.
Yine mi saldırmıyorsun? Ne, satranç mı oynuyoruz? Bakugan, savaş! Kalk Pyrus Griffin! Maç başlasın!
Maç başlasın. Geçit kartı açıl.
G seviyesi bir sıfır sıfır arttı.
Ah, amatör çocuk. Yetenek kartı etkin. Evet, şimdi sıra sende.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş. Gryphonaid kalk.
Hadi orada öyle durma. Hareket et. Zaman kazanmayı bırakıp oyun oyna. Bakugan, savaş! Kalk Griffin! Bakugan, savaş!
Bakugan savaş.
Neyi var bunun? Tüm gücünü kullanması gerekir. Sadece basit bir maç yapıyorlar. Bu çok tuhaf. Neler oluyor anlamıyorum.
Geçit kartı açıl.
Güç seviyesi beş iki sıfır G'ye çıktı.
Yine mi geri çekiliyor? Bu nasıl bir oyun planı böyle? Bakugan savaşçıları devam edecek.
Bakugan maçları devam ediyor.
Hadi Shun. Gel oynayalım hadi.
Bakugan savaş.
Ne? Şaka mı yapıyorsun? Pekala, öyle olsun bakalım.
Yetenek kartı etkin.
Pekala, şimdi beni iyi dinle Dan. Rüzgar özelliği için öyle bir yetenek geliştirelim ki maç sahasında duran bütün rakipler uçup gitsin. Herkesi yensin.
Ne oluyor böyle? Stratejin beni oyundan uçurmak mı?
Bir planım vardı. Neden? Yoruldun mu yoksa?
Evet, senin saçmalıklarından yoruldum. Saurus, kalk!
Yetenek kartı etkin. Geri çekilme.
Ne oluyor böyle? Beni kandırmaya mı çalışıyorsun?
Oynamaya devam et. Çünkü ben asla durmak istemiyorum.
Ama neden? Ne oldu böyle?
Bence boş ver Dan. Sen bunu asla anlayamazsın.
Hadi yapma. Bu kadar kötü olamaz. Oyundan sonra konuşabiliriz istersen.
Hayır olmaz. Annem hastanede kalırsa bir daha asla oynamayacağım. Büyük babamın söylediklerine göre öyle. O yüzden oynamaya devam et. Rebonoid kalk.
Geçit kartı açıl! Neden? Bu gerçek bir maç değil. Sahte bir oyun oynuyoruz. Büyük babanı görmemek için beni kullanıyorsun değil mi? Ama daha da kötüsü annenin bunun cezasını çekmesi. Al bakalım.
Hayır, yanılıyor. Oyuna devam etmek zorundayım. Pyrosaurus oynadı. Konsantre ol. Hava savaşı yeteneğini kullanacağım. Evet, bunu başaracağım.
Bak planın işe yaramıyor. Şimdi pes et ve git, tamam mı?
Bakugan.
Hadi. Ha? Yanlış yere attım.
Geçit kartı açıl. Sanırım ikimiz için de oyun bitti.
Ah sonunda. İki saat aradıktan sonra park yeri bulabildim. Ah, ah! Neler oluyor? Dan?
Baba, çabuk! Hastaneye! Teşekkürler baba.
Şun.
Yakında burada olur. Al, sana çantanı getirdim.
Anne!
Ha?
Anne! Anne!
Şun. Nerede kaldın? Gitmek üzereydim. İyi ki geldin.
Ha?
Uykum var.
Ha?
Merak etme evlat, annen iyi olacak.
Şun.
Doktor haklı Şun. Ben iyi olacağım. Büyük baban sana bakacak. Ama benim sana vermek istediğim bir şey var. Sana bahsettiğim şey. Bunu gerçekten sevdiğini biliyorum Şun. Şimdi git ve eğlen.
Hı? Gerçekten mi? Bana bir Bakugan mı vermek istiyorsun?
İlginç. Ama onunla oynayamayacaksın çünkü benimle ninja çalışman lazım. Benim çatımın altında yaşadığım sürece okuldan sonra doğrudan eve geleceksin ve evde kalacaksın. Bakugan'da oynayamazsın.
Şimdi neden bu kadar önemli olduğunu anlamaya başladım. Başından beri gerçekten yapmak istediğim şeyin Bakugan oynamak olduğunu biliyordu. Nasıl bu kadar kör olabildim? Sanırım bazen içgüdülerime güvenmem gerekiyor.
Planın nedir Şun?
Büyük babam onun gibi bir ninja süperstar olmamı istiyor.
Ama arkadaşlarından neden uzaklaştın? Maç yapmayı seviyorsun ve yakında yine maç yapacaksın. Şun, Şun beni dinliyor musun? Bir gün karar vermen gerekecek. Doğru kararı vereceğinden eminim.
Çok üzücü bir hikaye.
Evet öyle. Onu hala görmedim. Hatta hiç konuşmadım bile. Büyük babasının yanına taşındı ve ortadan kayboldu. Bir daha asla hiçbir Bakugan'a dokunmadı. Yani bildiğim kadarıyla. Neyse, oyun onu özlemeyecektir ve ben de özlemeyeceğim.
Mükemmel. Her geçen gün daha çok oyuncu ortaya çıkıyor. Ama en güçlü Bakugan hangisi? Filtre açıl.
Harika, Hydranoid'im hala birinci.
L G. Elbette birinci sıradasın. Gönderdiğim bütün oyuncular devamlı yeniliyor. Bana bir açıklama ver. Çünkü Den ve ekibi gittikçe güçleniyor.
Bir planım var. O çocuklar stratejimizin sadece kuklalarıydı. Kendi açgözlülükleri yüzünden oynadılar. Ve onların bu açgözlülükleri sayesinde en üstün Bakuganları yaratacağız. Sonsuzluk çekirdeğine ulaşmak için gelişmiş Bakugan'a ihtiyacımız var. Kaynaklarımızı bir merkez varlıkta toplamalıyız. Ve belki de bu Den'inkidir. Kendisine o kadar güveniyor ki tek oyunla mahvolur ve her şeyi iş işten geçtikten sonra anlar.
Ama bir oyuncuya bu kadar güç vermek aleyhimize olabilir. Ve Naga'nın yenmek istediği özellikle bir kişi var.
Çimendeki yılan kaderiyle yüzleşmeli.
Çimendeki yılan mı?
Pyrus Dragonoid'den bahsediyor. Drago dedikleri, nedense bu Bakugan'a karşı içinde bir öfke var.
Bunun için başka bir oyuncu bulmalıyım. Beklemedikleri bir oyuncu. Ve bunun kim olduğunu biliyorum. İşte aradığımız kişi. <laughs>
Ben Dan. Şimdi size bir sonraki bölümde neler olacağını anlatayım. Shun, Marucho ve Runo'yu gerçekten yendi mi? Eski dostum Shun sonunda oyuna döndü mü? Yoksa o da Masquerade'in kukla kulübüne mi katıldı? Ne olursa olsun onunla mücadele etmeden gidemezdim. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü kaçırmayın. Görüşmek üzere.